Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün babalar günü. Tüm babaların <clears throat> babalar gününü kutluyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara da babalar günü kutlu olsun. Bizim de evlatlarımız geldi. Onlarla işte bir şeyler yapmaya çalışacağız. İnşallah güzel bir gün olur. Herkesin evladı kendine güzel.
Gel yanıma. Gel, başka bir şey çekelim.
Hadi orada piknik yapın.
Canlı yayında
Hadi ben arkada piknik yapın.
Çocuklar, çocuklar bay bay deyin bakalım hadi. Babaannenin kanalına merhaba deyin bakayım kuzucuklarım.
Arabanın anahtarını al da bizim bu selfie çubuğu.
Oğlum. Orada bir şey alırsınız, eliniz ayağınızı kestirirsiniz çocuklar. Beni sertleştirme.
Kolay gelsin oğlum.
Selamun aleyküm. Mangalbaşı adamı.
Bugün babalar günü. Ne hak söylemek istiyorum?
Bütün babaların babalar günü kutlu olsun.
Cümlemizin ölmüşlere de Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah herkese güzel sofralar nasip etsin. İnşallah yedirmek nasip etsin. Ne diyelim?
Daha şiş var mı canım?
Yok oğlum.
Var iki tane ocağın kadar.
Tamam.
Çıkarıyor musun?
Bunu biraz daha güzel pişmiş istiyorsa
Ayşe, baban hakkında ne konuşmak istiyorsun?
Ha, nice senelere tüm babaların babalar gününü kutluyoruz. Hep beraber sağlıklı nice yıllara. İnşallah.
İnşallah yavrum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
burası biraz sıkıntı.
Oğlum iki buçuk dakika yeter, değil mi?
Evet.